Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle efsane bir promo videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup beğeni bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü yani her gün kod paylaşıyoruz. Kodların süresi bitmeden almak için kanalımıza abone olup bildirimleri açma-, açmanız gerekiyor. Yani kodların süresi bitmeden almak için. Arkadaşlar kodumuz yeni geldi Avrupa serveri içinde. Ben de hemen paylaşayım dedim. Çok çok bekletmeyeceğim yani sizler de hemen kodu almasını almanız için paylaşıyorum. E, kodu zaten ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Kodu f f nokta reward sitesine giriyorsunuz. Orada hesap giriş yapıyorsunuz. Sonra orada boşluklara bu ekranda gördüğünüz kodu yazıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce bir şey diyeyim. E, kod sürelidir, o yüzden arkadaşlarınızla paylaşın. Yani alın hemen. Kodun süresi bitmeden hemen alın. Arkadaşlar e, bir de akşama kadar bir iki tane kod paylaşabilirim. O yüzden takipte kalın. Yani kanalımıza abone olup bildirimleri açma, açın. Yani kodu geldiğinde, video paylaştığımda videonun bildirimi size gelsin. Siz de hemen kodu alabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzu buraya kadar da videomuzu sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın. Seviyorsunuz, cansınız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. Kodu kullanmayı unutmayın. Seviyorsunuz, cansınız.